Silahdarım,
Ester Hatun.
sultanımıza malumat vermeye gelmiştim. Vakıf işleri bitmiyor.
Bitmez elbet. Kösem Sultan'ın vakfı. Devlet misali.
Neyin var silahtar? Ya saraydayız diye mi çekinirsin? <laughs> Görseler ne olacak, kim ne diyecek? İkimiz de bekarız. Hesap verecek kimsemiz yok.
Benim acelem var. Daha müsait bir zamanda konuşuruz.
Sultanım, vakit geldi. Eğer gidecekseniz...
Ne diyorsun sen Elif? Olacak iş mi bu? Şayet gidersem silahtar hislerinin karşılığı olduğunu sanacak.
Yok mu peki?
Sultanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bunlar bana göre işler değil silahtar. Lakin geldim. Ne söyleyeceksen söyle, benim dönmem lazım.
Geldiniz ya, benim için kafi sultanım.
Şu deryalar gibi derin gözlerinizde ne vakit kayboldum bilmiyorum ben. Bir tohum olup ne vakit düştünüz kalbime. Ne vakit filizlenip kök saldınız. Bilmiyorum.
Bunlar tehlikeli mevzular silahtar. Kalbine düşen o tohum bir gün ikimizi de sarıp boğacak bir sarmaşığa dönüşebilir. Söyledim ya, bu sarayda saadet bir hayal.
Hayaliniz bile güzel sultanım. Kim bilir belki bir gün o hayal hakikatimiz olur.
Gevherhan nerede? Has bahçedeydi hani.
Öyle dedi ağalar sultanım.
Sultanım. Bendeniz Abaza Mehmet Paşa kulunuz.
Demek sizsiniz. Hakkınızda çok şey işittim.
Sultanım siz...
Ben Atike, Atike Sultan.
Öyle mi? Şaşkınlığımı mazur görün. Sizi en son gördüğümde hayli küçüktünüz. Hakkımda ne işittiniz bilmem. Vaka, pek iyi konuşmazlar.
Başkalarını bilmem. Ben validemden işittim. Pek sever sizi, pek kıymet verir. Kardeşlerimi korumuş kollamışsınız.
Vazifem sultanım. Müsaadenizle.
Gevherhan, ben de sana bakıyordum. Neredesin sen?
Hiç. Dolaşıyordum.
Kimseden ses seda yok bugün Elif. Saray pek sessiz.
Kim merak ettiniz sultanım? Arzu ederseniz öğrenirim.
Silahtar geldi, silahtar.
Selim.
Anne biz silahtarla kılıç talimi yapacağız.
Olmaz Selim. Bugün yeterince dolaştık. Hadi. Tam.
İçiniz rahat olsun sultanım. Kimse görmedi, kimse bilmiyor.
Doğru mu yaptım yoksa yanlış mı hiç bilmiyorum. Bugüne dek validemin sözünden bir kez olsun çıkmadım. Böyle işlere hiç karışmadım. Allah muhafaza validemin kulağına giderse sükûtu hayale uğrar.
Sultanım, bunu size gönderdiler.
Kim gönderdi?
Silahtar ağamız.
Sultanım, bugün Hasbahçe'de benden yüz çevirdiniz. Eğer size karşı haddimi aştıysam, sizi üzdüysem bağışlayın. Hislerime mani olamadım. Lakin hislerimin bir karşılığı yoksa sükût eylerim. Ve bir daha asla göz göze dahi gelmem sizle. Yok eğer bir ihtimal varsa sizi yarın öğle vakti hasahır önünde bekleyeceğim.
Sultanım.
Silahtar, seninle geçen gün konuştuğum şeyi hatırlıyor musun? Bu odada. Benimle evlen demiştim sana.
Sultanım, ben de bu hususta sizinle konuşmak istiyordum. Bağışlayın lakin bu mümkün değil.
Neden olmasın? Senin beni istediğini biliyorum Silahtar. Ben de seni istiyorum. Kim mani olabilir ki bize?
Ben, Sultanım, ben mani olmalıyım. Zira doğru olan bu.
Seni anlayamıyorum Silahtar. Neden böyle söyledin ki şimdi? Birbirimizi sevmenin nesi yanlış? Hünkâr abimden çekindiğini biliyorum. Vaziyetimiz kolay değil. Lakin imkansız da değil. Usullerimiz belli. Vezir-i Azam'la konuşursun, bana talip olduğunu Hünkâr abime söyler.
Sultanım, inanın bana. Sizin kırılmanızı, üzülmenizi istemem. Velhasıl bu işin olur yok, mümkün değil. Yol yakınken dönmek en hayırlısı.
Beni hiç tanımamışsın Silahtar. Ben kırılmaya da, üzülmeye de razıyım.